Günaydın gönlü güzellerim, günaydın. Şöyle sobamın tüten dumanından sizlere bir short videosu başlatayım dedim canlarım. Sobamı yaktım. Bacamı seyrediyorum. Şurada da komşumun sobası yanıyor ama onunki orijinal soba. Bizimki de yan çakma sanayisi. <laughs> Bu bile insana huzur veriyor gönlü güzellerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik versin herkeslere. Ee, bu arada bacamın arkasında da güneş var. Fark ediyorsanız eğer bakın. Çok güzel bir hava var bugün. Sizlere şöyle güzelce bir short videosu başlatayım dedim canlarım. Hadi mutfağımıza geçelim. Arkadaşlar akşamdan fasulyemi haşladım. Sabah hazır oldu canlarım. Şöyle göstereyim. dört beş adet küçük boydu patates soğanlarım. Soğanlarımı güzelce balkonda soydum. Gözüme gitmedi. Ondan sonra azıcık şeyden derin dondurucumdan yazdan koyduğum yeşil biberimden koydum. Şöyle göstereyim. Birazcık da ondan kavurdum canlarım. Ondan sonra soğanımla birlikte salçamı da ekledim. Sonra ak fasulyelerimi güzelce sudan geçirdim, yıkadım süzekte. Bir de kettle'ıma çay, çay suyu koyduydum. Onu da sıcacık içine döktüm canlarım. Birazcık da toz biber attım, tuzunu attım. Şimdi fasulyem görüyorsunuz haşlanmaya başladı. Ağzını kapatayım. Yemeğim hazır.